Şöyle oturduk. Canan'ın Erva var. Onunla uğraştık duruyordu. Cansu gel hadi fotoğraf çekinelim. Çek çek yapalım deyip dur Erva'yı. Hadi hep beraber çekinelim.
Hoppa. <laughs> Bak ya. Bacak kadar boyuyla terse çıkacak.
Bunda zor. Zar zor işte.
Bitti bu.
Ona kadar gidiyoruz.
Kapatalım. Suyu az kaldı var.
Ona kadar. otuza kadar bekliyoruz, sonra gidiyoruz.
Sen şu ağzın kenarına bak diyor.
Saat şu anda on bire geliyor. on bire beş var.
Düştün mü sen?
Karateye düşmedi.
He.
Anne sadece acıyor ama da
Acır tabii.
Nere, nere, neresi acıyor bakayım?
Karadut gibi erimiş.
Neresi acıyor?
Ağzının kenarına bak.
daha acı.
Vurdurtmuş orayı bir yere.
Eyvah.
Mosmor olmuş hemen.
Evet. Öpeyim mi?
Hı hı.
Öpmeyeyim.
Geçti bile.
Geçtim. Tamam.
Kendisi geçiyor.
Tamam.
Baba bunu kim kırdı?
Adamlar kırmış ya.
Hayır kırmadı. Adamlar kırmadı. Şaka mı? E, şaka değil.
Ya ciddiyim ben.
Ay şaka değil ki kendisi kırdı. Bak burası da kırmış.
Harun'u çağır hadi gidiyoruz de.
Bak burası da kırdı. Harun e, parka gitme demedi.
Eve gidiyoruz. Eve arabaya bineceğiz.
Eve gitmiyoruz.
Arabaya bineceğiz.
Eve gitmeyelim.
Tamam.
Nereye, nereye gidiyoruz?
Gezmeye gidiyoruz. Denize gideceğiz. Hadi çağır çağır gel. Hadi denize gidiyoruz.
Denize gitmeyelim.
Neden?
Gitmeyeceğim.
Ben gidiyorum hadi.
Gitme sen. Sen gitme. Baba annem ne alacak?
Denize gideceğim.
Anne sen ne alacaksın?
Denizde yüzeceğim şimdi.
Sonra gelecek mi parka?
Hı hı.
Tamam gidebilirsin.
İyi çağır hadi.
Zeynep benim uykum geldi.
Baba bu ne?
Kızım bırak elin pis şeylerini ya.
Bu ne baba?
Bırak at şunu, at, at şunu.
Yere attım.